Bak, evlada püf denmez.
<laughs>
Anladın mı?
Anladım.
Bana püf diyorsun.
Anladım.
İkide bir püf diyorsun bana.
Hiç. E yavrum. Ne istiyorsun yavrum? Ne yavrum? Ne? Bir dilim bayat. Bayat. Ha işte bunlar mı? Aydın sen ekmek aldın mı?
Yo.
Ha işte amana kaldı geldi.
<laughs>
Ekmek yok.
Nasıl ekmek yok?
Çok az var.
Ha, motorum var, gider alır gelirim. Şoktan alırım.
Ne diyor?
Şoktan alırım. Hadi o zaman ben yemeğimi.
Sıcak şimdi çıktı daha fırından. Lazım değil ki.
Beyaz ekmek.
Beyaz aldılar. Ne yapsın yok.
Ay versen ben sana yarın alırım.
He tamam.
O kadar ekmek yetmeyecek mi sana?
Bana yeter de beraber yedik.
Bak bak, ne içiyorsun?
Soda içiyor.
Soda. Soda değil adı.
Soda.
Evet.
Annen gitti gelmeyecek. Bıraktı seni.
Nereye, ne,
Anneannene.
Ha,
marketten ne alacak ki?
Merkezden mi?
markete gitmedi, Kanada'ya gitti.
He?
Kanada'ya beraber gideceğiz ya.
Ay.
Hayır, Kanada'ya gitti.
Söylesene.
Aa.
Sen bize kaldın.
Aha.
<laughs>
Söyle, kabul etmiyorum, beraber gideceğiz de.
Kabul etmiyor.
Ah telefon.
Ha.
Edeceksin.
Etmeyeceğim de, beraber gideceğiz çünkü de.
Et, beraber gideceğiz.
Planımız o de. Heh.
Ha.